Yani gözler dayak yemiş gibi falan insanların olur.
E, birkaç tane faktörü var. Yani bu, bu belki insanlara da anlatılabilir.
Lütfen buyurun.
İnsanlar çünkü bir arkadaşınız ameliyat olduğunda hastaneye ona refakate gittiğinizde ilk iki üç günü görüyorsunuz.
Tabii doğru.
Morluk azalırsa bu ameliyatı morarmadan yaparsanız çok büyük bir katkıda bulunuyorsunuz.
Tabii doğru.
Morluğun sebebi fasiyal arterin gelip böyle burnun kenarından geçen bir dalı var, angüler arter diye.
Evet.
Onu patlatırsanız ameliyatta genelde morarır.
Aha. Ha.
Onu patlatmadan ameliyat yaparsanız morarmama ihtimali çok yüksek. Bunun için e, çok güzel yeni elevatörler var.
Hmm.
E, bu e, damarla kemik arasındaki zarı çok iyi kaldırıyorsunuz. Çünkü kemik kanamıyor.
Hmm.
Kemiğin zarı kanıyor aslında.
Anladım.
O zarı yırtmadan ameliyat yapmak bir önemli. Kemiğin üstünde e, çok nazik aletler kullanmak lazım ki biz el testeresi kullanıyoruz. Bence e, power device denilen o aletler, hani her zaman teknoloji çok da faydalı olmuyor.
Doğrudur.
E, bir motora bağlı olduğu zaman yüksek ısı üretebiliyor.
Orada uzmanlık giriyor çünkü değil mi? İnce iş giriyor. Evet.
El aletleriyle ben daha mutluyum, daha az morarıyor. Bir de e, direnler koyabilirsiniz. Yani estetik ameliyatlarda, büyük ameliyatlarda diren koyulur.
Evet. Evet.
Çok küçücük direnlerimiz var. O kemiğin üstüne koyulan bir milimetrelik diren, ilk iki günde olan o hem e, minik kanamaları ki iki üç e, nohut büyüklüğünde diyelim.
Alabiliyor.
Onu bile dışarı aldığınızda e, gözlerimiz kapandığını çok çok nadir görüyoruz. Hani morluk çok azaldı. İlk günlerdeki konfor bence çok önemli.
Çok önemli.